Herkese merhabalar, ben Sedat Hocanız. Arkadaşlar mikro orijinal AYT Soru Bankası'ndan konu anlatımı ve soru çözümlerime devam ediyorum. Şimdi 9 numaralı sayfada iki küp toplamı ve iki küp farkı ile ilgili ya da iki terimin toplamının küpü, iki terimin farkının küpü ile ilgili konu anlatımlarımızı yapacağız. Burada lütfen anlamadığın bir şey olursa yorumlar kısmına mutlaka yazıyorsun. Ben de birlikte videoyu bitirdikten sonra da yorumlar kısmına ben bitirdim, ben ödevimi yaptım şeklinde yazarsan sevinirim. Bunlar size ödev arkadaşlar. Sizinle birlikte AYT'yi başaracağız. Teker teker bütün konuları en ince ayrıntısına, en ince detayına kadar öğreneceğiz. Şimdi geçiyorum hemen ilk konu anlatım kısmımıza. Evet sevgili arkadaşım, şimdi burada mikro bir bilgi notumuz var. Hemen bu bilgi notunu okuyalım. İki küp toplamı veya farkını nasıl buluyoruz? Bakın burayı biraz yavaş okuyabilir miyiz? Bak iki küp toplamı karıştırmayalım, tamam mı? Hani iki terimin toplamının küpü değil, onu birazdan göreceğiz. Ama burada iki küp toplamı, yani x küp artı y küpten bahsediyor bana. Ya da diğeri ne? X küp eksi y küpten bahsediyor. Bunları nasıl alacağım? Arkadaşım x küp artı y küp olduğu zaman şöyle yapıyoruz. X artı y çarpı, bakın neyin küpünü alıyordum ben burada? X ile x küp artı y küp. O zaman x artı y çarpı aldığım ifadeleri aynen yazıyorum. X artı y. Bakın hemen şuradan örnek vermek istiyorum. X'in küpü artı 2'nin küpü ya. O zaman ne diye başlıyorum? X artı 2 diye başlıyormuşum başlarken. Ya da x küp eksi 3'ün küpü. Nasıl başlıyorum? Bunda da x eksi x küp eksi y küp olduğu zaman x eksi y diye başlıyorum. Başlangıç kısmını anladın değil mi? Yani x küp artı y küp olduğu zaman x artı y'de başlıyorum. X küp eksi y küp olunca x eksi y diye başlıyorum. Örneğin x küp artı 8 dedik. 2'nin küpüydü. Onun için x artı 2 diye başladık. Diğeri de 3'ün küpü olduğu için x eksi 3 diye başladım. Arada artı varsa artı başlıyorum. Eksi varsa eksi diye başlıyorum. Ben bunu ilk öğrendiğim zaman şöyle öğrenmiştim. X artı y diye başladım ya. Sonra birincinin karesi, sonra eksi çarpımları, sonra ikincinin karesi. Yani burada da ne oluyor biliyor musun arkadaşım? Tam tersi bir şey var burada küplerde. Burası artı ya, dikkat et. Yani şurası artı iken burası artı oluyor, burası eksi oluyor. Burası eksi iken burası da eksi, burası artı oluyor. Sadece işaretini değişen burası, diğeri zaten aynı şekilde kalıyor. Şöyle genel olarak bir toparlayacak olursam küçük detaylar verdim. Şimdi anlatalım. Bak şimdi x küp artı y küp olduğu zaman diyoruz ki bu x artı y çarpı x kare birincinin karesi eksi çarpımları artı ikincinin karesi diyoruz. X küp eksi y küp, x eksi y diye başlıyorum. Birincinin karesi, daha sonra çarpımları, daha sonra ikincinin karesi diyorum. Arada ne var? Artı var. Burası eksi iken eksi, burası artı olacak. Aynı şekilde burası artı iken artı, aradaki eksi olacak. Şunlar ters işaretli oluyor. Bunlara dikkat edersen iyi olur. Peki, o zaman burada x küp artı 8 diye başladık. X küp artı 8. 8 neyin küpü? 2'nin küpü. O zaman x artı 2 diye başlayacağım arkadaşım.
O zaman diyeceğim ki x artı 2 tamam. Ne yapıyorduk arkadaşım? Burası artı iken burası eksi oluyordu. O zaman ne diyeceğim? Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı ne oldu? 2x artı iken eksi olmuştu. İkincinin karesi 4. Evet, x eksi 3 diye yazdım bunu. Birincinin karesi x kare. Sonra çarpımları 3x. Hocam eksi burası ne oluyordu? Artı oluyordu. Tersi oluyordu. Eksi ise artı. Artı 3x. Daha sonra ikincinin karesinden ne geliyor? 9 geliyor. Şimdi bu gördüklerimizi sorular üzerinde uygulamaya çalışalım seninle birlikte. Evet arkadaşım, şimdi burada birinci örneğimizde A şıkkında 8x küp. 8x küp. 8x küp neyin küpü? 2x'in küpü değil mi? Böyle a küp eksi b küp şeklinde olacak şekilde yazalım. 2x'in küpü. Daha sonra ne var? Eksi 1 var. Ben şuraya şöyle bir yazmak istiyorum. A küp eksi b küp neydi? A eksi b, a küp eksi b küp dediği için a eksi b ile başlıyordum. Daha sonra birincinin karesi artı çarpımları, daha sonra ikincinin karesi diyordum. Eksi olduğu için. O zaman burada 2 a küp eksi b küp de a eksi b diye başladım. 2x'in küpü eksi 1'de de o zaman 2x eksi 1 diye başlayacağım. Daha sonra neydi? Birincinin karesi 4x kare artı çarpımları yani 2x artı ikincinin karesi artı 1. Burası eksi iken eksi oldu. Burası eksi iken artı oldu. Ters olacaktı. Unutma. Evet, bu şekilde çarpanlara ayırmış olduk. Şimdi gelelim B şıkkına. Yani y küp artı 1 var. Hemen onu da hatırlatalım. Mesela diyelim ki a küp artı b küp olduğu zaman neyle başlıyorduk? A artı b ile başlıyorduk. Birincinin karesi eksi çarpımları sonra ikincinin karesi diyorduk. O zaman bu da y küp artı 1 olduğu için y artı 1 ile başlıyorum. Daha sonra birincinin karesi diyorum ki y kare. Sonra çarpımları eksi y. Hocam eksi artı iken ne oluyordu? Eksi oluyordu. Bak dikkat et, artı iken eksi. Artı ise artı, artı iken eksi. Aynı gidiyorsun sonra değiştiriyorsun. O zaman burası artı artı, burası ne oldu? Eksi oldu. Y kare eksi y artı 1 oldu. Evet, bunu da bu şekilde çarpanlara ayırmış olduk. Evet sevgili arkadaşım, burada az önce soruda çözdüğümüz gibi yine iki küp farkından ve iki küp toplamını açarak gideceğiz. 2 küp farkını yapıyorum şimdi. O zaman a eksi b diye başlıyorum. Daha sonra neydi? Birincinin karesi a kare. Sonra çarpımları artı ab artı b kareydi. Burası artı olmasının sebebi eksi iken artı oluyordu. Bölü alttaki ifadeyi yazıyorum. A kare artı ab artı b kare var burada. Şimdi artı devam ediyorum şimdi. 2 küp toplamını yapıyoruz. O zaman a artı b diye başlıyorum. Birincinin karesi artı iken eksi oluyordu. Eksi çarpımları sonra ikincinin karesini yapıyorum. Bölü alt tarafa da verilen ifadeyi aynen yazalım. A kare eksi AB artı B kare eşittir. Bunların toplamı kaç olmuş? 10 olmuş. O zaman arkadaşım şimdi sadeleşenler varsa sadeleştirelim. Evet, bu ifadeyle bu ifade gitti. A kare eksi AB artı B kare ile de bu gitti. Geriye bu ikisi kaldı.
Şimdi devam ediyorum. Burada a eksi b vardı. A eksi b yazdım. Burada da a artı b var. Artı a artı b. Başka bir şey kalmadı. Paydalar 1 oldu zaten. Eşittir. Bunların toplamı 10'muş. O zaman buradan b'leri de sadeleştirdim. 2a buradan 10 geldi. Sadeleştirince a da buradan 5 geldi. Evet, bu şekilde a'yı da 5 bulduk. A değerini soruyordu bana. Şimdi burada da dikkat edersen x küp eksi y küp var. Alt tarafta x kare eksi y kare var. Çarpı var. X artı y bölü x kare artı x y artı y kare. Şu tanıdık geliyor değil mi? Hemen şimdi bak küp açılımını yapalım önce. X küp eksi y küpün açılımını yapıyorum. Şuradan çözelim. Şimdi x eksi y çarpı birincinin karesi x kare. Sonra birbirleri çarpımlarıydı. X'inin çarpımı x y. İkincinin karesine geldi. Y kare geldi. Bunu aynen yazdım. Bölü alt tarafta ne var? İki kare farkı var. Görmüştük önceki derslerde. Neydi? X eksi y çarpı x artı y şeklinde yazacaktım. Daha sonra çarpı diyor. Bak bölü değil, dikkat et. Bölü olunca ters çevirip çarpıyoruz ama burada çarpı var. O zaman ne diyeceğim şimdi? Aynen yazıyorum. X artı y çarpı x artı y bölü x kare artı xy artı y kare diyorum. Şimdi giden arkadaşım var mı? Evet bak şunlarla şunlar sadeleşti. X artı y'ler de gidiyor değil mi? Şöyle çapraz onları da sadeleştireyim. O zaman x eksi y'ler de gitti. Çünkü bununla bu, bununla bu. Evet bunlar da sadeleşti. O zaman işlemin sonucu da buradan ne geldi? 1 geldi. Üçüncü sorunun cevabını 1 bulduk. Evet arkadaşım burada hem iki küp farkı var hem de iki kare farkı var. İkisini birden soruda kullanacağız. Öğrete öğrete gidiyoruz bu şekilde. Tekrar amaçlı da çok güzel sorular oluyor. Şimdi iki kare farkını yapalım önce. X'in karesi eksi 2'nin karesi. Bunu böyle düşün, tamam mı? X'in karesi eksi 2'nin karesi. Bu da x küp eksi 8 olduğu için x'in küpü eksi 2'nin küpü diye düşün. Tamam. Şimdi ilk önce yukarıdakini bir açalım. Yukarıdakini şuraya yazayım. Şimdi x kare eksi 4 dediğimiz ifade x eksi 2 çarpı x artı 2 idi. Bunu yazdım. Şimdi diğeri neydi arkadaşım? X küp eksi 2'nin küpüydü. Bunu da şöyle yapalım. Neydi? X eksi 2 çarpı birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı ne oldu? 2x. İkincinin karesi artı 4. Evet, bunların açılımlarını yazdım. Şimdi yerlerine yazıp sorumuzu çözelim. Şimdi arkadaşım x kare eksi 4 vardı. Onun yerine az önce yazdık. X eksi 2 çarpı x artı 2 yazdım. Daha sonra bölü alt tarafta küp açılımı vardı. Küp açılımımız burada. Hemen eşitini yazıyorum. X eksi 2 çarpı neydi? X kare artı 2x artı 4 şeklindeydi. Şimdi burada bölü var. Bölü olunca ben ters çevirip çarpıyordum. Ters çevirip çarparsam bak arkadaşım buradaki x paydaya gidiyor. Şuradaki de yukarı çıkıyor. Yani x kare artı 2x artı 4 oluyor burası. Eşittir 3'müş, unutmayalım. Peki. Şimdi giden varsa sadeleştirelim. Bak x eksi 2'ler gitti mi? Evet. X kare artı 2x artı 4'ler de gitti. Tamam. Geriye bu ikisi kaldı. O ikisini de hemen şöyle yazalım. Geriye kalanları yazıyorum. X artı 2 bölü x kaldı.
Burada x artı 2 aşağıda x eşittir 3. Bunu karşıya gönderdim. Çarpı olarak ne oldu? X artı 2 eşittir 3x oldu. Buradaki x'i de karşıya gönderdim. Çıkarttım. 2x oldu. 2x eşittir 2 oldu. X de buradan 1 bulduk. Evet, bize x'in değerini soruyordu. X'imiz de buradan 1 geldi. Peki sevgili arkadaşım, dördüncü sorunun cevabında 1 bulduk. Şimdi geçelim diğer soruya. Evet arkadaşım, şimdi az öncekilerinde iki küp toplamı ve iki küp farkını görmüştük. Burada ise toplamlarının küpünü ya da toplamları farklarının küpünü göreceğiz. İkisini göreceğiz. İlk önce burada şundan biraz bahsetmek istiyorum sana. Arkadaşlar pascal üçgeni vardır binom açılımında. Pascal üçgeni yine onu ilerleyen konularda anlatacağız tekrardan. Şöyle dışlara 1, 1 yazıyorduk. En dışa 1 yazdıktan sonra bu ikisini topluyorum 2. Sonra dışarıya 1 yazıyorum. Tekrar 1 yazıyorum. Hatırladın değil mi? İkisini topla 3, ikisini topla 3. Dışarıya yine 1 yazıyorum. 1, 3, 3, 1 şeklinde. Şimdi o zaman burada bak katsayılara dikkat eder misin? Burada katsayıya bak. 1, 3, 3, 1. Bak bu 1, 2. Şimdi ne olmuş? Bu x küp değil mi? X küp x kare olmuş. Azalıyor gittikçe. Sonra x olmuş. Sonra x üzeri 0 var aslında orada. Tamam mı? Yani x'in kuvvetleri azalarak gidiyor. Y'nin kuvvetleri ise artarak gidiyor. Yani burası neydi? İlk önce y üzeri 0 vardı burada. Sonra y üzeri 1 oldu. Sonra y kare oldu. Sonra y küp oldu. Şimdi bir daha tekrar etmek istiyorum hemen hızlı bir şekilde. Şimdi arkadaşım burada ilk önce şundan bahsettik. 1, 3, 3, 1'den bahsettik. Hemen onu soru üzerinde göstereyim. X'in küpü 1, daha sonra 3, sonra 3, sonra 1 var. Gördün mü katsayıları? Sonra x'in kuvvetlerine bak. X'in kuvveti burada 3 iken sonra 2 oldu. Sonra 1 oldu x'in kuvveti. Daha sonra x yok. Y'lerin kuvvetine bak. Burada y yoktu. Daha sonra y üzeri 1 oldu. Sonra y üzeri 2 oldu. Sonra da y üzeri 3 oldu. Yani bu şekilde açılımını yapabiliriz. O zaman ne yapıyormuşum? Katsayıları yazıyorum. 1, 3, 3, 1. X'in kuvvetleri azalıyor. Y'nin kuvvetleri de artarak gidiyor. Şimdi bu bu şekilde. Diğerinde ise arkadaşım burada farklı olan şey ne? Farklı olan şey şu. Aynı şeyler, sadece işaret değişiyor. Bir artı bir eksi, bir artı bir eksi şeklinde gidiyoruz. Bak buradaki işaretimiz neydi? Eksiydi. Eksi olduğu zaman bunu yapıyorum. Bak burada artıydı, herhangi bir problem yok. Hepsi artıydı. Eksi olunca ilk başta artı, sonra eksi, sonra artı, sonra eksi. Bu şekilde gidiyoruz. Artı, eksi, artı, eksi. Şuna eksi aldım. Burası artı, burası artı, burası eksi. Artı, eksi, artı, eksi şeklinde gidiyoruz. Bu şekilde binom açılımından, yani iki küp toplamının Pascal üçgeninden binom açılımından bu şekilde bulabiliriz. Kısaca bundan bahsetmiş olduk. Yine binomda detaylı bir şekilde bunların hepsini anlatacağım. Tabii orada kombinasyon da var binomun içinde. Onlara şu anda girmek istemiyorum. Onlara bahsetmek istemiyorum. Şimdi arkadaşlar kafanızı daha fazla karıştırmayalım. Bunları Yani bu şekilde bilirseniz, hatta biraz hızlanıp bunları ezbere bilirseniz çok çok iyi olur. Biliyorsanız da zaten problem yok. Ne mutlu bize. Peki. Şimdi arkadaşım bak dikkat et. X artı 1'in küpünü açacağız. Şimdi neydi? X küp artı, yani x'in derecesi 3'tü. Sonra ne oldu? 2. Sonra 1 oldu. Sonra x yok. Sonra 1, 1, 1 üzeri 1, 1 üzeri 0, 1 üzeri 1, 1 üzeri 2. Yani 1'in bütün kuvvetleri 1 olduğu için oraya yazmıyorum. Bu ikisini de aynı şekilde kalıp olarak bilirsen, çünkü sorularda genelde çok sorulur bunlar. Çok çok iyi olur. Peki. Şimdi gelelim şu arkadaşlara. Bak şimdi biraz önceki bulduğumuzu çalışalım. Oradan bunun çıkarımını yapalım. Nereden geldiğini anlatayım size. Şimdi az öncekini hadi oraya bakmadan yazalım. Şimdi neydi? X artı y'nin küpü eşittir x küptü. Evet, katsayı 3 artı 3 x küp x kare oldu. Daha sonra y oldu. Artı 3 çarpı x oldu bu sefer. Y kare oldu. Y arttı. En sonunda y'nin küpü kaldı. 1, 3, 3, 1. Bak şimdi arkadaşım çok dikkatli bir şekilde dinler misin? X artı y'nin küpü eşittir. Ben burada şu x küp artı y küpü yazıyorum. X küp artı y küpü yazdım. Artı, hani biz şey çalıştık ya, ortak çarpan parantezi çalıştık ya. Şimdi şunlara bir dikkat eder misin? Bu ikisini ortak ne paranteze alabilirim? Onu göreceğiz. Biraz karaladım orayı. Farklı bir kalemle karalamam gerekirken onunla karaladım. Hemen düzeltiyorum şimdi. Şu 3x kare y, işte bunları ortak bir paranteze almam lazım. Ortak ne parantezini alabilirim diye düşünüyorum. Dikkat ediyor musun? Bak 3 var, x var, y var. O zaman 3x y parantezini alıyorum. 3xy parantezini alınca burada x kaldı. 3xy parantezini alınca y kaldı. Bunlara çalışmıştık. O zaman ne oldu şimdi? İfade, dikkat ediyor musun? Bak yukarıdakine bak. X artı y'nin küpü buna eşit oldu. Yani x artı y'nin küpü, x küp artı y küp, 3xy, x artı y. Bunu ne zaman kullanıyoruz biliyor musunuz? Sayıların çarpımını veriyor, toplamını veriyor. O zaman bu formülü kullanıyoruz. Aynı şey buradaki için de geçerli. Burada da eksi 3xy parantezini almış olduk. Evet, şimdi ben bu soruda bize örnek 5'te A şıkkı mesela x artı 2'nin küpünü soruyor. B şıkkı da x eksi 3'ün küpünü soruyor. Ben şuraya bir A artı B hatırlatma amacı yazalım. Karşımızda dursun. Şimdi daha iyi görmenizi sağlar. Şimdi ilk önce A küple başlıyordum. Daha sonra 3 A kare B diyordum. Artı sonra 3 A B kare diyordum. Artı B küp diyordum. Tamam. Şimdi eksi olunca da eksi oluyordu. Onu da yazarız birazdan. Şimdi biz şunu uygulayacağız, tamam mı? Arkadaşım bak burada A yerine sanki şey yazıyormuşsun gibi düşün. X yazıyormuşsun. B yerine 2 yazıyormuşsun gibi düşün. Tamam, bunu soruda uygulayalım. Çünkü x artı 2'nin küpü. Şimdi uyguladığım zaman şöyle oluyor o zaman. X artı 2'nin parantez küpü eşittir. Neydi? A küp. Yani bunun küpünü al. X küp. Yazdım. Artı 3a kare. A neydi? 2. Yani 3x kare.
Çarpı B. B ne? 2 arkadaşım. Böyle eşleştire eşleştire gidebiliriz. 3 çarpı A dediğim ne? X. Daha sonra B dediğim ne? 2. 2'nin karesi. Yani burada görüyor musun? 4 çarpı 4. Artı B küp. B neydi? 2. 2'nin küpünü alırsam 8. Hadi bunu düzenleyelim. Ne oldu şimdi? 3x küp artı 3 kere 2 6. 6x kare. Daha sonra 3 kere 4 12 artı 12x artı 8 oldu. Bu şekilde işte küp açılımını bulmuş olduk. Şimdi arkadaşım hadi diğerini yapalım. Onu da siyah kalemle yazalım. Şimdi bunun formülünü de yazıyorum hemen altına. Nasıldı? A eksi B'nin küpü eşittir. İlk önce ne yapıyordum? A küp şeklinde yazıyordum. Artı eksilere dikkat et. Eksi 3A kare B oluyordu. Artı 3A B kare oluyordu. En sonda eksi B küp diyordum değil mi? Tamam. Şimdi o zaman ben hadi burada da şunu yapıyoruz. A gördüğümüz yere ne yazıyormuşuz? X yazıyormuşuz. B gördüğümüz yere de 3 yazıyormuşuz. Çünkü eksi B yazdım ya. Oradan karşılaştır. O zaman şimdi burası şöyle oldu. X eksi 3'ün küpü eşittir. İlk önce diyor ki A küp, yani A neydi? X. X'in küpü. Eksi 3x kare çarpı B. B ne? 3. B yerine de 3 yazdım. Artı 3 çarpı A x'ti. B'nin karesi 3'ün karesi 3'ün karesi buradan 9 oldu. Eksi daha sonra B'nin küpü yani 27 oldu. Ya buradaki eksi 3'e karışmıyorum. Çünkü artı eksi artı eksi diye yazdık ya yukarıda işareti. Onun için ona bakmıyorum. B'yi 3, A'yı x alıyorum. O zaman buradan da ne buldum? X küp 3 kere 3 9 eksi 9x kare. Daha sonra 3 kere 9 27 27x daha sonra da eksi 27 şeklinde buldum. Şimdi 6. soruya geldik. 6. soruda bana A küp artı B küpü vermiş. A kare B artı AB kare eşittir 4 şeklinde vermiş. A artı B'nin ne olduğunu soruyor bize. Arkadaşlar bunu şöyle direkt şurayı 3 ile çarpıp taraf tarafa toplasak acaba ne olur? Bak şimdi. Şimdi burada A küp B küp vardı. Yazıyorum. A küp artı B küp artı 3 ile çarpıyorum. 3A'nın karesi B artı 3 ile çarptım. 3A B'nin karesi eşittir. 3 ile çarptım. 12. Bir de topluyorduk burayı. 15 ile de toplayınca 27 geldi. O zaman ben hatırlıyor musun bu işte A artı B'nin parantez küpünün açılımı. O zaman bu küpünün açılımı kaça eşitmiş? 12, 27 mi demiştim? Evet, 12, 15, 27. Onu düzeltelim hemen. Şurası 27 idi. Hemen yazdım. 27. O zaman A artı B'nin parantez küpü 27'ye eşitse A artı B de buradan nedir arkadaşım? 3'tür. Bu şekilde direkt bulabiliriz. Ya da küp açılımını yaz. Küp açılımını yazdıktan sonra ifadeleri yerine yazınca bulabiliriz. Ama buradan direkt 3 ile çarpıp taraf tarafa topladığımızda soruyu çözebiliriz.
Şimdi konu anlatımı yaparken hatırlarsan bununla ilgili bahsetmiştik biraz. Hani toplamlarını ve çarpımlarını verdiği zaman o formülü kullanacaktık ama biz o formülü unuttuk diyelim. Hadi elde etmeye çalışalım, bulmaya çalışalım. Şimdi arkadaşım A artı B'nin parantez küpünün açılımı nasıldı? A küp, bunu kesinlikle bilmen lazım. 3 A kare B artı 3A B kare artı B küp şeklindeydi. O zaman ben burada şunu tekrar yazayım. A artı B'nin parantez küpü eşittir. A küple B küpü yan yana yazdım. A küp artı B küp. Daha sonra şunları 3AB parantezine alıyoruz. Şu şekilde gösterelim yine. Bu ikisini 3AB parantezine alıyorum. Ortak çarpan parantezine alıyormuşum gibi düşün. O zaman diyorum ki işte hemen yazıyorum. Evet, 3 siyahla yazıyorduk. 3AB parantezinde 3AB'yi aldım ya, burada ne kaldı? A kaldı. Burada da 3AB'yi alınca ne kaldı? B kaldı. A artı B oldu. B küpü de zaten buraya almıştık. Bak bulduk. Şimdi hadi verilenleri yazalım. Bana ne vermişti? A artı B'yi 4 vermiş. Burası 4. A artı B'yi 4 vermiş. 4. Çarpımlarını da 2 vermiş. Burası da 2. O zaman arkadaşım hemen 4'ün küpünü yazıyorum. 4'ün küpü 64 eşittir. Burada A küp artı B küp var. Dursun. Artı. 3 kere 2 6. Burası. Şurası 6. 6 ile 4'ü çarpıyorum. O zaman burası ne oldu? 24. 24'ü de karşıya atalım. 64'ten 24 çıkarttım. 40. 40 eşittir. Ne oldu? A küp artı B küp oldu. Bu şekilde A küp artı B küpü de bulabiliriz. Evet, şimdi konu anlatımı yaparken sorunun oralarda bir tane x artı 1'in küpü vardı. Hani kalıp halinde. Ona gözünüzü alıştırın demiştim. O gerçekten bazı zamanlarda bu şekilde karşımıza çıkabilir. Şimdi örnek 8'de x'i vermiş. Küp kök 5 eksi 1. Bir de bunları x küp artı 3x kare artı 3x artı 7 ifadesini vermiş. Bu ifadenin değerini istiyor benden. Ya x'i yerine yazsam küp kök 5 eksi 1'in küpü. Allah, kim uğraşacak? Hiç gerek yok. Bak şimdi nasıl çözeceğiz biliyor musunuz? Şöyle çözeceğiz. Hani dedik ya x artı 1'in küpünü unutma diye. X artı 1'in küpü neydi? X küp artı 3x kare artı 3x artı 1'di arkadaşım. O zaman ben şöyle düşünsem. He, bak burada ne var? X küp var, 3x kare var, artı 3x var, 1 yok. O zaman gel buraya diyelim buna. Şimdi bunu o şekilde yazalım. X küp artı 3x kare artı 3x artı 1 diye yazalım. Hocam 7 idi burası. Tamam, al sana 7. 6 ekledim, 7 oldu. Okey. O zaman burası ne oldu arkadaşım şimdi? X artı 1'in küpü artı 6 oldu. Tamam, çok güzel. X neydi? Küp kök 5 eksi 1. İşte bak sorunun içinde götürüp bunu yazalım. X yerine bunu yazıyorum. Başka bir şey yapmayacağım. Bak dikkatli bak. X yerine ne yazıyorum şimdi ben? Küp kök 5 eksi 1 yazıyorum değil mi? X yerine yazdım. Bir de burada ne vardı? Artı 1 vardı. Al bunun küpü. Artı 6. Eşittir. Bunu soruyor bana. Şimdi ne oldu biliyor musun bak.
Burada artı 1 eksi 1 var mı? Gitti onlar. Küp kök 5'in küpü. O zaman ne oldu? 5 oldu burası. Parantezin içi 5 oldu. Evet, şunu yazalım. Burasını 5 bulduk. Niye? Küp kök 5 kaldı orada. Küpünü alırsam 5. Bir de ne var? 6 var. 5 ile 6'yı topladık. O zaman sorumuzun cevabı buradan 11 geldi. Evet sevgili arkadaşım, bu şekilde 9 numaralı sayfanın da çözümlerini yapmış olduk. Bundan sonraki sayfada, bundan sonraki slaytta, bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Anlamadığın yerleri yazıyorsun. Bu soruları ben de birlikte çözdüysen, ödevini yaptıysan yorumlar kısmında da bekliyorum seni. Kendine çok iyi bak. Birlikte çalışıp birlikte kazanacağız. Görüşmek üzere.